Herkese merhabalar.
Hello, everybody. We are here with Margarethe Baillou, the director of And So I Begin, short film which will be competing at uh, Accessible Film Festival International Short Film Competition.
Margarethe Baillou ile beraberiz. Ve Böylece Başlıyorum isimli kısa filmin yönetmeni. Film Engelsiz Filmler Festivali Uluslararası Kısa Film Yarışması'nda yarışıyor.
Hello, Margaret. How are you?
Merhaba Margaret, nasılsın?
Hello, merhaba.
Merhaba, davetiniz için teşekkürler.
Thank you so much for having us.
Merhaba.
Merhaba.
We're really glad you're with us today, and we really appreciate it.
Bugün bizimle olduğun için çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle Margaret hakkında biraz bilgi vermek istiyorum.
Uh, first of all, I wanna uh, give some information about Margaret. Margaret is an award-winning filmmaker and founder of independent film production company Myra Entertainment in New York, London, and Singapore, and producing global, nonviolent, and inclusive content.
Margaret ödüllü bir film yapımcısı ve New York, Londra ve Singapur'da küresel, şiddet içermeyen ve kapsayıcı içerik üreten bağımsız film yapım şirketi M Y R A'in kurucusu.
Productions have included Academy Award-winning Call Me By Your Name, which many of you uh, presumably know about it, The World to Come, and Benediction.
Yapımları arasında çoğunuzun bildiği gibi Akademi ödüllü Call Me By Your Name, The World to Come ve Benediction yer almaktadır.
Margaret has written and directed two short films, Telling a You and Le Pardon, which screened at festivals around the globe.
Telling a You ve Le Pardon isimli iki kısa filmin senaristi ve yönetmeniydi. Bu filmler çeşitli festivallerde gösterildi.
She also founded Myra Photography as well as the Myra Initiative in New York, the philanthropic arm of Myra Entertainment, supporting children in crisis and promoting non-violent cinema.
Ayrıca New York'ta M Y R A Photography ve M Y R A Initiative'i de kurdu. M Y R A Entertainment'ın yardımsever yönü kriz bölgelerindeki çocukları destekliyor ve şiddet içermeyen sinemayı teşvik ediyor.
Wow, that's great. That's great. <laughs> Is there anything else you want to add to this?
Harika.
Oh, no, that was far too much already.
Söylediklerime eklemek istediğin bir şey var mı?
<laughs> Thank you.
Yok, oldukça ayrıntılıydı zaten. Teşekkürler. Margaret, öncelikle bu filmin ardında yatan hikayeden bahsedelim istiyorum.
Margaret, first of all, I want to start uh, by uh, learning about the story of the background story of this film.
Bize filmin yolculuğunu anlatır mısın?
Can you tell, tell us about the film's journey?
Hikaye nasıl ortaya çıktı ve nelerden ilham aldın?
How did the story evolve and how were you inspired? And you can also talk a little bit about the movie too.
Biraz filmden de bahsedebilirsin.
Sure. Well, thank you so, so much.
Tabii, çok teşekkürler.
So this little short film is truly microscopic, but it's very dear to my heart for a great many reasons.
Bu kısa film gerçekten mikroskopik bir yapım. Pek çok sebeple kalbimde yer etmiş bulunuyor.
And quite frankly, you know, it started out as any little story does, you know, but I was inspired by, um, um, in this specific case, the works of American painter Edward Hopper, who, as you know, lived between the eighteen eighties and nineteen sixties.
Herhangi bir küçük hikaye gibi başladı serüveni. Bu filmdeki ilham kaynağım Amerikan ressam Edward Hopper'ın çalışmalarıydı. bin sekiz yüz seksenlerle bin dokuz yüz altmışlar arasında yaşamıştı.
And
I love
Çok severim
he,
him very much.
kendisini.
Yeah.
Mükemmel biri değil mi?
isn't he wonderful?
Yeah.
Öyle.
And, you know, his artwork, just for those who don't know his work, um, you know, he's very well known for having painted those wonderful, very serene, quiet, arguably lonely uh, moments, you know, also seemingly random moments of people, uh, oftentimes lone figures at cafes, theater, um, at the at the petrol station, pumping, you know, petrol uh, in landscapes, but also through windows.
Bilmeyenler için işlerinden bahsedeyim biraz. Resmettiği harika, durgun, sakin ve muhtemelen yalnız geçirilen anlarla tanınır. Bunlar aynı zamanda gelişigüzel anlardır. Kafe, tiyatro gibi ortamlardaki yalnız insanları görürüz ya da bir manzaranın önünde benzinlikten benzin alan bir figürü görürüz. Bazense pencereler yoluyla anlatır hikayeyi.
And it's a sort of, um, you know, artistic voyeurism um, that is unique, I feel, and something that is very um, Special because I, I always felt he, he wasn't really stalking his subjects.
Buna artistik bir röntgencilik diyebiliriz. Ama bence eşsiz de bir şey. Ayrıca çok da özel. Çünkü ben onun öznelerini gizli gizli takip ettiğini değil, aslında onları anladığını hissediyorum.
He was really understanding them. You know, there was a certain compassion about his viewpoint.
Bakış açısında belli bir şefkat söz konusu.
And that's been, you know, an artist that I've grown up with and always admired.
Kendisi beni büyüten ve daima hayranlık duyduğum bir ressam. Ayrıca insana yönelik ilgimin artmasına neden oldu.
And, and that coupled with my interest in human behavior and the whole idea of, of looking at humans that are disconnected, you know, whether it's geographically or, you know, in any, any sense of the word, um, that are not together, but, you know, might have something in common, has always been uh, fascinating to me.
Öte yandan aynı zamanda coğrafi açıdan veya başka bir açıdan bağlantısı bulunmayan insanların ortak bir noktasının olabilmesi düşüncesi beni her zaman etkilemiştir. Bu sebeple ben de bir karşılaştırma çalışması yapmak istedim.
And so I wanted to do a side-by-side study, um, but I wanted to take it a step further and say, all right, well, we can do that, but what would happen if those different characters were, in addition, also, you know, in different eras?
Ancak bir adım daha öteye gidip bunu yapmanın yanı sıra bu farklı karakterlerin farklılıklarına ek olarak farklı zamanlara mensup karakterler ortaya koymak nasıl olur diye düşündüm.
So we picked three different eras for three neighbors in one building that are living next door to each other.
Sonuç olarak üç farklı zaman seçtik. Üç kişi bir bina içerisinde birbirinin yan komşusu. Birbirlerine çok yakınlar ama farklı zamanlarda yaşıyorlar.
Um, and they're in different eras, yet so close together.
Onları ayıran tek şey duvarlar ve zaman.
So they're separated by walls and time. And over the course of the very short eleven minutes of that film, we find out what they actually have in common.
Filmin oldukça kısa olan on bir dakikalık sürecinde bunu izliyoruz. Ortak noktalarını ortaya koyuyoruz. En nihayetinde muğlak bir bağlantıya sahip olduklarını anlıyoruz.
And as it turns out, they are absolutely intimately connected. So that's sort of been the thesis uh, and a, a bit of a, a you know, uh, interest that I've been thinking about.
Bu üzerine kafa yorduğum ve biraz da biraz da ilgilendiğim bir konuydu. Bu pandemiden önceydi bu arada.
And this was before the pandemic, you know.
İroniktir ki pandemi sürecinde, ki pandemiyle ilgili de konuşabiliriz, bu tuhaf eko ortaya çıkmış oldu.
And so funnily enough, the pandemic, of course, and we can talk about that later perhaps, um, became this bizarre echo, you know, of what we always, uh, always envisioned, this study of human behavior.
Anlatabiliyorum değil mi? İnsan davranışı alanında öngördüğümüz bir şeyin ekosuydu bu. Fikir böylece ortaya çıkmış oldu. New York'ta harika bir küçük ekip kurduk.
So that's really how it came about. So we set out, created this wonderful little team in New York and shot it in New Jersey, all very small, modest, humble, you know, but full of heart, uh, sat down with the actors, showed them Edward Hopper paintings.
New Jersey'de çekimleri gerçekleştirdik. Oldukça küçük, gösterişsiz ve mütevazi ama sevgi dolu bir setimiz vardı. Edward Hopper resimleri oyunculara gösterildi.
They understood it.
Üzerine çalışıldı, her şey mükemmel oldu, çekimler yapıldı.
It was wonderful. We shot it. Everything was fabulous.
Her şey harikaydı.
And then something happened.
Ama sonra bir şey oldu.
But again, we can talk about that as
Bunun üzerine sonra
Okay.
well.
konuşabiliriz.
Okay.
Tabii, şimdi başka bir şey soracağım.
Uh, I was just gonna ask you about uh, being a semi-animated short film.
Bu yarı animasyonlu bir kısa film. Tam bir sanat eseri ki bunun nedenini sen açıkladın.
It is really a piece of art. You actually said why it was.
Edward Hopper'ın resimlerinden ilham alınmış bir film.
Uh, it was inspired by Edward Hopper uh, paintings, and it's really colorful and dynamic.
Oldukça renkli ve dinamik. Peki hikayeyi bu şekilde yaratmayı tercih etmenin nedeni neydi?
And what was the reason you choose to create the story this way? I mean, okay, you love Edward Hopper, but is there another special reason for you to choose this type of um, reflecting the story?
Evet, Edward Hopper'ı seviyorsun ancak hikayeyi bu şekilde yansıtmak istemenin başka özel bir nedeni var mıydı?
Uh, great question, because it is somewhat unusual.
Harika soru. Bu film alışılagelmişin dışında, hatta resmi kaynaklarda
I think it's officially even an experimental film. I'm, I'm
Yeah, exactly.
deneysel film olarak geçiyor sanırım.
learning now. It's sort of its own little thing.
Yeah,
Yeni yeni öğreniyorum bu
But
there are no many examples of what you did.
küçük ayrıntıları. Bence yaptığın şeyin pek fazla örneği yok.
Uh, I think, I, I guess, yeah.
Haklısın, kesinlikle.
that's right. That's right. Absolutely no.
Aslında başımıza gelen şey hiç de romantik değildi.
Um, so basically what happened was very unromantic, because we were in post-production with our little film, all happy, all exhausted, but, you know, feeling very good about it.
Küçük bir ekiple post prodüksiyona başlamıştık. Oldukça mutlu ve yorgunduk ama ortaya çıkan işten memnunduk. Ama ardından bir film yapımcısının en büyük korkusu gerçek oldu.
And then, you know, the ultimate nightmare of any filmmaker happened, which was a near total loss of all of our high resolution files.
Yüksek çözünürlüğe sahip neredeyse tüm dosyalarımız silindi.
Oh my God.
Aman Allah'ım, bunu beklemiyordum.
<laughs> I wasn't expecting the, this?
Now,
<laughs>
Korkunçtu, korkunç.
Awful, just awful. So, you know, the whole team was crushed, as you can imagine.
Tahmin edebileceğin gibi tüm ekip yıkıldı. Hiçbir küçük ölçekli bağımsız filmin her şeyi tekrar yapmaya yetecek bir bütçesi yoktur.
And I mean, no, no small little indie film has the budget to redo it, you know.
Büyük ölçekli filmler bunu yapabilir ama küçük
Yeah.
The big, the big films can do that, but little films can't do it.
ölçeklilerin yalnızca bir şansı vardır.
They have one chance to tell it.
Sonuç olarak ne yapacağımızı bilemedik.
And so, you know, we didn't know what to do.
Altı yıl önce yaşandı bu.
This was six years ago.
En nihayetinde elimizde kullanılamaz durumdaki dosyalarla kala kaldık.
So we ended up with those basically unusable files, and we literally shelved them.
Aldık hepsini rafa kaldırdık.
We put them away, had to step back and thought, well, you know, we meant well, but this is never gonna see the light of day.
Hepsini kenara atıp bir adım geri çekildik. İyi bir fikrimiz vardı ama umduğumuz son bu değildi diye düşündük. Ardından ise pandemi çıktı.
And then the pandemic happened, which of course I don't need to explain.
Hepimiz beraber yaşadık zaten bunu.
<laughs> We've all been through it collectively.
Küçük ekibimiz bu sırada biraz bu kısa film üzerine tekrar düşünmeye başladı.
And, you know, our little team kind of got, you know, thought about that little film again and thought, you know, this, this is actually, this is, we're, we're artists, you know, this, this is what we can do.
Sanatçıların, yani bizim yapabileceğimiz bir şey bu diye düşündük. Bu bizim baş edebileceğimiz bir zorluk, hadi bir çözüm üretelim dedik.
We can, this is a challenge, you know, let, let's find a solution to this.
Ekiple beraber beyin fırtınası yaptık ve bir fikir ortaya çıktı.
So the team and I, we, we brainstormed and came up with the idea of um, extending the frames basically with animation, thereby making the film high resolution again.
Animasyon kullanarak kareleri genişletmeye karar verdik. Bu sayede filmi yeniden yüksek çözünürlü yapabilecektik.
You know, animation sort of became the knight in shining armor, if you will.
Animasyon bir nevi kurtarıcı oldu bizim için.
And we thought, you know, if we couple those two, we can save the little film.
Bu iki unsuru birleştirerek filmi kurtarabileceğimizi düşündük.
We can embed our low resolution files that fill this much of the screen and then extend it with animation.
Düşük çözünürlüklü dosyaları ekranın bu kadarlık bir alanına gömüp animasyon kullanarak kareleri genişletebilirdik.
And that could be the um, solution.
Çözümümüz bu olabilirdi. En nihayetinde tam olarak bunu yaptık.
And sure enough, I mean, we did exactly that. We found a wonderful um, animation studio in London, Liquid, who were so kind to take on this tiny project.
Londra'da harika bir animasyon stüdyosu bulduk. Liquid adındaki bu şirket küçük projemizi kabul etme nezaketini gösterdi. Daha önce beraber çalışmıştık, bu yüzden birbirimizi tanıyorduk.
And we had worked with them before and something else. So we, we knew each other and we knew that they would understand, and they were very, very generous and, and thoughtful.
Haliyle ne istediğimizi anlayacaklarını biliyorduk. Çok cömert ve düşünceli olacaklarını da biliyorduk.
And um, anyway, we worked together, found a solution frame by frame, scene by scene, um, literally framing our little pieces, um, and um, running into new challenges in terms of how certain tracking shots had to be dealt with with animation and things like that.
Her neyse, sonuç olarak beraber çalıştık. Kare kare, sahne sahne çözüm ürettik. Kelimenin tam anlamıyla küçük parçalara çerçeve oluşturduk. Ardından yeni zorluklarla karşılaştık. Takip sahnelerinin animasyonla geliştirilmesi gerekti örneğin. Yani bu gibi şeyler yaratıcılık gerektiren yepyeni sorunlar doğurdu.
So it became sort of a whole new level of creative challenges.
Ama ekip olarak bir film ekibi daima kocaman ve efsanedir.
But as a team, and a film team is always a giant village.
Asla bir kişiden oluşmaz.
It's never just one person.
Sonuç olarak bu zorlukların üstesinden geldik.
Um, we, you know, we overcame it and then, uh, um, you know, put it together.
Yani parçaları bir araya getirdik.
And I have to say, I, I think it's much better now.
Ayrıca bence şu an daha iyi olduğunu da söylemeliyim.
So basically the lesson from all of that is that an accident can sometimes really be a catalyst, you know, and I think that was also a really nice lesson in life and a nice example, especially for an artist, when you think you're, you're at rock bottom, it's like, all right, you know, let's, uh, let's Let's, let's see, you know, we were up for it.
Tüm bu yaşananlardan çıkardığım ders, her işte bir hayır vardır. Bence hayatta edinebileceğim çok güzel bir dersti bu. Çok güzel bir örnekti de, hele ki bir sanatçı için. Dibe vurduğunuzda bile ümit vardır. Durup bir bakmak gerek. Biz böyle yaptık.
Took a bit of time, but that was fine.
Tabii biraz zaman aldı ama olsun.
Exactly. And uh, you said that it wasn't a really a romantic story, but I, I for me, it's one of the <laughs> most romantic filmmaking stories I ever heard, actually.
Kesinlikle. Bunun pek de romantik bir hikaye olmadığını söylemiştin. Ama bence bu duyduğum en romantik film yapımı hikayelerinden biri. Bize şu an anlattığın hikaye gerçekten çok güzel.
It's such a beautiful story you're telling us right now. And like you said, I really believe, and we talked about this with some other directors too, because of the pandemic era and uh, maybe from, because of other obstacles, we talked about this too.
Ayrıca başka yönetmenlerle de bunu konuşmuştuk ama senin de söylediğin gibi pandemi ve önceki sohbetlerde geçen çeşitli engeller sebebiyle ortaya çıkan belirli kısıtlamaların çok güzel işlerle sonuçlandığını düşünüyorum.
Always, I think, uh, certain restrictions uh, result in really creative works.
Bu sebeple söylediğin şeyi çok değerli buluyorum.
So I guess what you're telling is really important because you had a really um, maybe hard time because of what happened, but now there is a magnificent, like a really precious and unique film.
Çünkü her ne kadar yaşananlardan dolayı oldukça zorlu anlar geçirmiş olsan da şu an ortada harika, kıymetli ve eşsiz bir film var. Belki de böyle bir şey ortaya çıkmayacaktı.
So it wouldn't happen maybe if uh, the, the files weren't lost.
Dosyalar kaybolmasaydı yani.
So
True, very true.
Doğru.
yeah.
They apparently they weren't meant to be lost.
Meğer kaybolmaları gerekiyormuş.
So <laughs>
Yeah, yeah, exactly.
Evet, kesinlikle.
So I think that's a really romantic story.
Bence bu çok romantik bir hikaye.
I mean, <laughs> I have to say that.
Bunu söylemeliyim. Seninle zamandan da bahsedelim istiyorum.
Um, and I also want to talk uh, uh, about time with you, because I'm really, really interested in time.
Zaman kavramına karşı büyük merakım var.
And I, I was always fascinated with films that talk about time and explain time and con connection between time.
Zaman kavramına odaklanan ve bu kavramla bağlantılarını açıklayan filmler bana hep etkileyici gelmiştir. Sen de zaman kavramından ve hareket yönünden etkilendiğini belirtmiştin.
So I want to ask you, uh, you said that I had always fascinated with the idea of time and its direction of travel, you said.
Bize karakterler ve aralarındaki zamansal ve uzamsal bağlantıdan bahseder misin?
So uh, can you tell us about the characters and how they are connected through time and space?
Hikayeden biraz bahsettin zaten ancak karakterlerin neden bir arada oldukları hakkında daha fazla bilgi almak istiyorum.
I mean, you told a little bit about the story, but I, I want to hear a little bit more about why they were um, together, why they were connected.
Bağlantı içinde olmalarının nedeni ne?
What, what inspired you?
Esin kaynağı neydi? Tabii.
sure. So again, you know, um,
Biliyorsun ki Hopper'ın bakış açısını göz önüne alırsak, bu muhteşem adamla kendimi aynı kategoriye koyma cüretini gösterecek olursam, ikimiz de aynı şeyi yakalamaya çalıştık.
considering the viewpoint of Hopper, if I may be so bold to, for a split second, put me even into the <laughs> same category as this wonderful man, um, you know, we, we try to approach the same thing. We're looking at three neighbors who live in the same building next door to each other, um, but they're completely unaware of each other, not just because there are walls between them, but because they live in three entirely different eras, nineteen hundreds, we're in the nineteen forties, and present time.
Aynı binada yaşayan üç komşuya bakıyoruz. Birbirlerinin yan komşuları. Ama birbirlerinden haberleri yok. Bunun tek sebebi aralarındaki duvar değil, ayrıca üç farklı zamanda yaşıyor olmaları. bin dokuz yüzler, bin dokuz yüz kırklar ve günümüz. Ayrıca
And, um, you know, what interested us was this, this study of, you know, first of all, the study of human behavior when you're alone, unobserved, you know, when you're alone with your thoughts, with your dreams, with your fears, with your hopes, all of that.
bu çalışmanın ilgi çekici olan yönü, tek başınayken insan davranışı alanının gözlemlenemez olmasıdır. Düşüncelerinle, hayallerinle, korkularınla, umutlarınla olduğun zamandan bahsediyorum. Ama farklı bir zamandaysan vaziyet değişir.
But then, you know, the question, does that change if you are in a different era?
Zaman ve zamanın içindeki farklı anların davranışı nasıl etkilediğinden bahsediyorum.
You know, how, how, how does the, how, how does time basically and, and, and different um, moments in time affect behavior?
Bu ilginç bir noktaydı.
That was interesting. And so we picked those three artists, they're a writer, ballerina, and a painter.
Yazar, balerin ve ressam olmak üzere üç sanatçı seçtik. Yazar bin dokuz yüz kırklarda, balerin günümüzde, ressam ise bin dokuz yüzlerde yaşıyordu.
The writer being in the forties, the ballerina present day, and the painter around the nineteen hundreds.
Um, and, and basically left them to, you know, their own devices.
Aslında biz bu karakterleri kendi hallerine bıraktık.
We kind of, they had to improvise a lot, the actors.
Oyuncuların oldukça fazla doğaçlama yapması gerekti ve çok başarılıydılar.
They did really well. We basically briefed them and they had to figure out what they were doing.
Biz sadece temel bilgileri verdik, ne yapacaklarına karar veren onlardı.
Um, and then as it turned out, they, through the art, they were all connected, but not just, you know, in, in terms of linear time, as in the person who lived, you know, in, in the past had an impact on the person who lived later.
En nihayetinde sanat sayesinde hepsinin birbiriyle bağlantısı vardı. Bu bağlantı yalnızca doğrusal bir zaman diliminde değildi. Yani yalnızca geçmişte yaşayan insanın daha sonra hayata gelen üzerinde etkisi yoktu. Tam tersi de mümkündü.
But as it turns out, also the other way around, there was a certain influence and an impact, as you um, can see in the film.
Filmde görüldüğü üzere belirli etkiler ve tesirler mevcuttu. Tabii altı yıl önce bu soyut bir konseptti.
And that concept was an abstract one, like six years ago.
Ancak zamanın yalnızca doğrusal olmaması fikrini sevdik.
Um, but it we like the idea of, of really thinking of time, not just being linear, but more as a, um, you know, looking at it more as a, as a compass, really, of um, events that don't necessarily have to happen in order, if that makes any sense.
Zamanı daha çok illa bir sırayla gerçekleşmesi zorunda olmayan olayların yer aldığı bir kavram olarak ele aldık. Anlatabildim mi?
Yeah.
Evet, kesinlikle.
Right.
Tamam, ne demek istediğini anladım.
Uh, yeah, exactly. I, I know what you mean. Yeah, yeah, yeah. Exactly.
And then,
Kesinlikle.
Yeah, yeah.
Ardından, evet, lütfen devam et, sonra
Please, please continue. I will ask later.
no, no, okay.
soracağım. Pekala.
Um, and, and funnily enough, as mentioned earlier, you know, this happened before the pandemic, and then the pandemic happened, which kind of echoed back.
Daha önce de değindiğim gibi ironiktir ki, bu pandemiden önce oldu ve pandemi bir nevi geri dönüş ekosu yarattı.
And then, of course, our resolving of all of that came after the pandemic, you know, last year, but technically speaking after.
Tüm o sorun çözme durumları pandemi sonrası yaşandı. Pandemi sonrası derken geçen seneden bahsediyorum. Yani bu küçük hikaye gündeme girip çıkması nedeniyle bir nevi eko gibiydi.
So it, it, it sort of became its own back and forth echo of this little story, how we kind of unknowingly kind of almost uh, imagined the future, you know, and then the future had an impact on what we did in the past, and then how we fixed the past for the future.
Şu an habersizce gelecekle ilişkin hayaller kuruyoruz. Geleceğin ise geçmişte yaptıklarımız üzerinde bir etkisi oluyor. Öte yandan geçmişimizi geleceğimiz için nasıl düzenlediğimiz de önemli.
So it just sort of came this interesting game.
İlginç olan birbirlerini etkilemeleri.
Basically, our whole theory um, became alive.
Yani tüm bu teori somut bir hal aldı.
You know, it, it was quite
Oldukça etkileyici bir şey.
Yeah, yeah. I, and I guess the film is more
fascinating to see.
Evet, bence şu an film daha anlamlı.
meaningful. Like you said, maybe six years ago, it wouldn't have the maybe same impact on the audience.
Belirttiğin gibi belki de altı yıl önce seyircide aynı etkiyi yaratmayacaktı.
But right now, uh, with the, all the things we've been through uh, last couple of years, I think it has a more meaningful, more impactful uh, effect on everybody.
Ama şu an son yıllarda başımızdan geçenler sebebiyle bence herkes için daha anlamlı ve etkili bir hale geldi. Bence film ortaya çıkmak ve kendini göstermek için kendi zamanını seçmiş.
So I guess the film chose its own time uh, to come out and uh, to show itself, I guess. And also you said that you let the uh, actors just improvise and maybe find their own way of expressing those characters, because I was also gonna ask, there are no dialogues in the film.
Öte yandan oyuncuların doğaçlama yapmalarına izin verdiğini söyledin. Bu karakterleri ortaya çıkarmak için kendi yöntemlerini buldular. Filmde hiç diyalog olmamasını da soracaktım.
And that's always a challenge when you try to ex explain something.
Evet, aslında bu bir zorluk, bir şey açıklamak istenildiği göz önüne alındığında.
That's always a challenge because uh, it's not always possible to show everything you want, but also when you can, maybe it's an, it's another dimension, another creativity in a film.
Bu daima bir zorluk yaratır çünkü istediğin her şeyi göstermek mümkün olmaz ve bunu yapabildiğinizde de filme başka bir boyut ve yaratıcılık kazandırmış olursunuz. Filme herhangi bir diyalog eklememenin nedeni bu muydu?
So it, was that the reason you chose not to put any dialogue, just for people to maybe watch and Their own story out in the film, or was there another reason for that?
İzleyicilerin filmin içinde kendi hikayelerini mi bulmalarını istedin? Yoksa bunun nedeni başka bir şey miydi?
No, it was it was basically the, the, the um, ambition to really let this medium do what it was meant to do, which is to portray moving visuals.
Hayır, aslında istediğimiz şey bu aracın yapması gerekeni gerçekten kendi başına yapmasına olanak sağlamaktı. Ki bu da hareket halindeki görselleri resmetmekti.
You know, that's that's what film is.
Filmin amacı buydu.
That's the, the power of film.
Filmin gücü buydu.
You know, it, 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 it can preserve moments.
Anları muhafaza edip zamanı geldiğinde galibiyet elde edebilirdi.
It can win the race against time.
Bu çok güçlü ve manyetik bir araç.
It is a very powerful medium and a very magnetic one.
Bu hepimizi etkileyen bir özellik bence.
And I think one that we're all affected by, because basically our stories are being recorded and witnessed by film.
Çünkü temelde film hikayemizi kayıt altına alıp buna tanıklık ediyor.
So I think um, in, in, in terms of the decision of not having a dialogue, it really started out from the idea of creating a painting, if you will.
Bence diyalogsuz bir yapı oluşturma kararı bir resim yaratma fikrinden dolayı ortaya çıktı. Tabii bilemezdik.
And of course, we never knew.
Pardon, çok özür dilerim,
Sorry.
I'm so sorry.
konudan uzaklaşmadan bir şey sormak istiyorum.
I was just gonna ask, uh, I didn't wanna uh, lose this moment. Uh, were you planning to do no dialogue film when, when you first shot the film, or the, was there any dialogue and uh, they were lost in the files?
Filmin çekimi öncesinde de diyalogsuz bir film mi yapmayı planlıyordun? Yoksa kaybolan dosyalarda diyaloglu sahnelerde var mıydı? Hayır, hiç
No, never.
There were never dialogues.
olmadı, anladım.
Okay.
No, it was never dialogue, exactly, because we approached it like a painting, you know.
Hiç diyaloglu bir yapısı olmadı. Çünkü bu filme bir resim gibi yaklaştık.
And we we also felt it is a powerful thing to um, having to, to you know, imagine inner dialogues of people.
İnsanların iç diyaloglarını yansıtmanın güçlü bir araç olacağını düşündük. Hepimiz hayatımızı yaşarken
You know, we all walk through life and we basically just, if we, we do it at all, we listen to other people, but we, the question is, do, do we really listen?
yapabiliyorsak diğer insanları dinliyoruz. Ancak mesele şu ki acaba gerçekten dinliyor muyuz?
You know, do we really take the time and make the effort to truly listen, you know, what people are thinking and feeling?
Karşımızdakini gerçekten dinlemek için zaman ayırıp dikkatimizi veriyor muyuz? İnsanlar düşünüp hisseder, değil mi?
Or do we just walk around and, and react to the most obvious emotion, you know?
Ama etrafta dolanıp yalnızca bariz duyguları mı algılıyoruz? Anlatabildim mi?
Yeah.
Evet, diyalog olmaması aynı zamanda sanatsal açıdan hem yönetmenlik hem de oyunculuk için bir çeşit meydan okumaydı.
Um, and so no dialogue. We also felt it was, of course, on an artistic level, a, a wonderful challenge, both for the directing as well as for the acting, to, to say no dialogue.
Diyalog yoksa vücudu ve yüz ifadelerini kullanarak hikayeyi anlatabilmek gerekir.
So tell the story with your body, with your facial expressions.
Bunu yapmaya çalışmak da çok eğlenceliydi.
And that was, that was great fun for the talent as well. Um, but yes, no dialogue as a almost homage to the inner dialogue that we all have, that other people have, and also as a reminder that there, there's a lot of, there are a lot of unspoken words between humans, and that it might be a really good thing to cultivate a certain um, understanding for that, and a certain patience for that, and a certain ear for that, if you will, you know, and, and that fascinated us and became a huge uh, motivator for this way of storytelling.
Sonuçta evet, diyalog yoktu. Yalnızca iç diyaloglara yer verildi. Hepimizin, tüm insanların iç diyaloğu vardır. İç diyalog aynı zamanda insanlar arasında sessiz sedasız gerçekleşen konuşmalar olduğunu ve bunun oldukça güzel bir araç olarak belirli anlayışları, belirli tutumları ve hatta istenirse belirli duyguları beslemek için kullanılabileceğini hatırlatır. Bu hikaye anlatımını kullanmamızın ardında yatan büyük motivasyon da buydu.
Yeah.
Harika.
Great, great. Thank you for sharing all these information with us.
Tüm bunları bizimle paylaştığın için teşekkürler.
I, I guess after people watch the film, after listening you, uh, it will be a more meaningful story for them also.
İnsanlar filmi izleyip seni dinledikten sonra hikayenin onlar için daha anlamlı bir hale geleceğini düşünüyorum. Bugün burada bizimle olduğun için teşekkür ederiz Margaret.
Uh, so thank you for here being With us today, Margaret, and nice to meet you
Teşekkürler.
Thank you.
again.
Tanıştığıma da memnun oldum.
Oh, absolutely.
And yeah,
Tabii ki teşekkür ederim.
Thank you.
yeah, and I hope to talk with you uh, for other projects too in the future, I hope.
Gelecekte başka projelerle ilgili söyleşiler de yaparız umarım. Çok memnun olurum.
So,
That'd be lovely.
Tabii.
yeah, yes, thank you again and see you.
Pekala, tekrar teşekkürler. Görüşmek üzere.
Thank you. Thank you so, so much.
Çok teşekkürler. Güle güle.
<laughs>